Herkese tekrardan merhabalar. Biz güzelce yemeğimizi yedik. Şimdi sizlerle birlikte hamsiköy sütlacı yapacağım. İstersen yanaş malzemeleri söyleyeyim. Yarım çay bardağı pirincimi güzelce yıkadım. Bir su, iki yüz milimlik bardakla bir su bardağı şeker, bir tane yumurta sarısı, iki tane vanilya, bir litre süt, üç yemek kaşığı da nişasta kullanıyorum. Şimdi öncelikle pirincime,
üç bardak da su ha.
aynen pirincimi koyacağım.
Tamam.
Pirincimin üstüne üç bardak suyu koyup pişmeye bırakacağım. Diğer aşamalarda çekeriz tekrar. Güzelce pirinçlerim pişti. Üzerine sütünü ekleyeceğim.
Ya.
Biraz kaynadıktan sonra sırayla ekleyeceğim diğer malzemelerini. Sütümüz kaynadı tekrar. Şimdi şekerini ekleyeceğim. Bir su bardağı. Bunu biraz karıştırdıktan sonra diğer malzemeleri hemen ekleyeceğim.
Yani içeride böyle yap.
Biraz şeker erisin.
İstedim. Şu kapılar sağlamaz.
Bu arada tepsimin de yarısına kadar su doldurdum. Sadece fırının üst ayarını açacağım. Öyle pişecek. Sadece üzeri kızaracak yani. Bir tane de yumurta sarısı ekliyorum.
Yumurta sarısının şeyi de çok güzelmiş ha. Tabağı.
Vanilyayı da iki tane koyuyorum. Hiç yumurta kokusu olmuyor. Daha güzel oluyor yani.
Bastırıyor mu?
Aynen. Yumurta kokusu sevmeyenler için. Mesela ablam.
Var mı?
<laughs> Hiç yumurta kokusu sevmez.
Merve benim yaptığımda da biraz yumurta kokusu buluyor. Çünkü vanilyayı ben iki tane katmıyorum.
Aynen.
En fazla bir buçuk katıyorum. Vanilyanın o kendine has kokusu tabii ki o yumurtanın kokusunu bastırır. Bir tane yumurtadan fazla bir koku olmuyor ama Merve o konularda çok hassas koku konusunda.
Bir şey daha. Aynen. Mesela dur oraya gelmişken kuzu eti hiç yemem. Koyun eti, keçi eti bunları hiç yemem.
Aynen.
Sevmiyorum kokusundan dolayı.
Tereyağı, tereyağını
Anneannem bir şey.
Aynen.
kolay kolay yedirmiyor. Kime bir şey diyeceksin kızım?
Anneannem.
Gel buraya. Gel bir tane. Söyle bakayım anneannene.
Anneannemi çok seviyorum.
Aa yerim. Aa kalp yapayım.
Anne.
Sen de mi seviyorsun? Gel sen de. Sen de kalbini yap.
Anneannemi çok seviyorum.
Kalp yap. Oğlumun kalp yapışı harika. <laughs> Gözükmüyor gözükmüyor.
Böyle yapıyor.
Tamam. Nişastamda üç yemek kaşığı, bir su bardağı su ekledim.
Dur mesela bir şey.
Şöyle güzelce karıştırdım.
Hangisi güzel?
Minik çırpıcımla.
Bu güzel.
Bu da Meryem'in hatırası.
Ha, kesesine bereket olsun
Bu da güzel.
Çok tatlış.
Meryem'in.
Babamın yanında.
Tamam şimdi. En son nişastayı ekleyeceğim şimdi.
Ne, hangi aşamada? Ne oluyor yani? Katılık mı geliyor?
Aynen.
Süte.
Şey, en son kıvamını bu verecek şimdi. Bismillahirrahmanirrahim.
Güzelce karıştıralım.
Hı hı.
Biraz daha kaynayacak.
Ne zamana kadar karıştıracaksın mesela? Ne zaman anlayacaksın olduğunu?
Biraz kıvam aldığı zaman altını kapatacağım.
Rengi de hafif değişiyor mu?
Yok, rengi şimdi değişmiyor. Koyuluğundan şey yapıyorum, biliyorum.
Renginde de hafif şey olur arkadaşlar.
Le, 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 le.
Değişme hissedersiniz onu zaten.
Anneanne bak bunu okulda yaptım.
Aa, ver bakayım göstereyim.
Anneanne. Anneanne.
Anneannesi okulda bak telefon yapmışlar. Bununla seni arıyorlar.
Anneanne bak maç yaptım.
Sen de maç mı yaptın? Erkeğim benim. Tamam. <laughs>
İlk ben söylediğim için Hamsiköy sütlacını ben yapacağım diye bugün ben yapıyorum. Rıdvan Bey, seni de bir gün piste alacağız bakalım.
Tamam, karşılaştırırız.
Güzel takipçilerim, yorumlarınızı aynen o zaman
Hatta seninkini de şimdi bir fotoğraf çekeriz olduktan sonra. Sonra da benim sütlacımdan bir fotoğraf çekeriz, karşılaştırırız.
kıyaslamayı sizlere bırakıyorum.
Rıdvan'ın sütlacı, Mervoş'un sütlacı diye karşılaştıracağız.
Bu iki üç dakikaya hazır.
Tamam, iki üç dakika sonra görüşürüz.
Kaynadığı zaman servis edeceğim.
Ben de
Tamam, ondan sonra fırına süreceğim.
Aynen fırına süreceğim.
ben de değilim.
Tamam.
Evet, sütlacımız oldu. Son bir kere daha karıştırayım. Bismillahirrahmanirrahim. Çok doldurmuyorum ki ağzına kadar kabardığı şey oluyor ya, kızarırken biraz kabarıyor çünkü.
Tabii.
Yam. Yam.
Fırınımı da önden açtım şimdi. yüz elli dereceye ayarladım.
Alt mı üst mü?
Sadece üst ayar.
Hı hı. <laughs> Ben de arada deniyorum. <laughs> Doğru mu söyleyecek diye.
Benim, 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 benim,
Yo, niye yalan söyleyeyim, neyse o.
Tamam.
benim.
Tamam.
Ben de maç,
Bunlar da yavrularımızın. <laughs> Biri Zeynep'in, biri Efe'nin.
İnşallah yerler bakalım.
Yer inşallah.
maç yapıyorum, maç yapıyorum.
Zeynep'i sanmıyorum da Tudu Şef'e çok seviyor. Yap aslan oğlum hadi.
Ben de çok seviyorum, canım çekti.
Hadi bakalım.
Ben de ses seviyorum, canım çekti.
Tamam. Yapacak anneniz, yiyeceksiniz yavrularım.
Evet. Şu azar azar daha ekleyeceğim. İstersen bir de piştikten sonra devam ederiz.
Bak yaptı ya annem kızlar.
Tamam.
Sütlacımız bu şekilde hazır.
Kızımı.
Gayet güzel oldu.
Sütler bana ver.
Eline sağlık hatun.
Afiyet olsun. Birazdan da çay keyfi yaparız.